Antalya'da bir grup genç koronavirüs tedbirlerini hiçe sayıp meşale ve havai fişekler eşliğinde asker eğlencesi düzenledi. Bununla da kalmayıp havaya defalarca tabancayla ateş ettiler. Meşaleler eşliğinde araç konvoyu yapan gençler camlardan sarkarak ellerindeki tabancaları defalarca ateşledi. Cep telefonuna yansıyan görüntülerde bir gencin de tabancayı yatık tutarak ateşlemesi korkuttu. Gencin ateş ettiği bölgede evlerinde olduğu görüldü. Konvoy sonrası maske ve sosyal mesafesiz müzik eşliğinde eğlenmeye devam eden gençlerin bu eğlencelerini sosyal medya hesaplarından "Mermi gibi git gel kardeşim artık Samsun düşünsün" yazısıyla paylaşması dikkat çekti.